Chivalry iki hakkında altı tane çok önemli ipucum var. İlki etrafınıza hakim olmanız. Yani third person oynarsanız etrafınızda ne oluyor ne bitiyor onu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hep arkadan vuruyorum. Hiç bilmiyorlar nerede <laughs> olduğumu. Herhalde first person oynuyorlar. İkinci en önemli ipucu ise silahınızı boşa sallamayın. Silahınızı boşa salladığınız zaman Recovery Time denilen bir açık oluşuyor. Bak şimdi göstereceğim. Bu değil. Birazdan geliyor. Ha, açık oluştu. Açık oluşunca aldım. Bak gördüğünüz gibi bir tane daha. Silahı boşa sallayınca Recovery Time, oyunda geçen bir Recovery Time diye bir açık var. O silah boşa sallayınca açık oluşuyor. O açıktan faydalanabiliyorsunuz. Dediğim gibi, e, third person oynarsanız baltanız ne kadar uzanıyor veya sağınızı solunuz arkanızı bile görebiliyorsunuz bazen. O yüzden third person oynamak önemli. İkinci, e, ikinci demişim. Üçüncü e, önemli bir ipucu. Oyunda s-, e, savaş sırası var. S-, Vur savun, vur savun. Ama bu savaş sırası da kırılabiliyor. Şimdi bir örneğini göstereceğim bu savaş sırasını. Gördüğünüz gibi saldır vur, saldır vur, saldır vur. Ba-, bakın şimdi görüyorsunuz sal-, savaş sırasını kaybetti. Nasıl kaybetti? Bloklamıştım. Tekrar saldırmaya çalıştı. Ee, ben saldırdım. Bloktan sonra saldırmak daha hızlı olduğu için önemli. Ee, bu blok sırasını böyle gösterdiğim tekme atarak, tekme atarak, bak tekme attım. Kill bende kalmadı ama önemli değil. Tekme atarak ala-, e, boz-, kırabiliyorsunuz düşman savunma yaparken. Ee, gördüğünüz gibi ikiye bir, üçe bir hep saldırdık. Takım arkadaşlarınızla oynamak önemli. Eğer ama böyle bir durumda kalırsanız, e, çokça düşman altında dönün arkadaşlar. Savunun, savunun, saldırı yapın, dönün ve hep geriye doğru ilerleyin. Geriye doğru ilerlerseniz arkanıza düşman alma riskini azaltırsınız. Savunmadan sonra atak yaparsanız, e, savunma yapınca, e, ikinci düşmanı da bloklayabiliyorsunuz. İkinci düşmanın atağını da bloklayabiliyorsunuz. Öyle bir avantaj var. Savun vur. Bak s-, savun vur. Sa-, bir dakika olmadı. Savun vur. Saldırı, saldırı sırasından haberdar değiller çoğu. Bu arkadaş haberdar. Bak sal-, hemen savunmaya geçti. Tekme attı. Ee, bak şimdi beni de cezalandırdı. İşte burası da biraz şans işte.
O üçte üç.